Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir P U B G videosuyla birlikte arkadaşlar karşınızdayım. Roza atlayacağım bugün. <coughs> Ay. Bugün Roza atlayacağım yine dediğim gibi. Roza doğru yola çıktık. Bu arada oyunun sesini de kısalım. Saniye. Bir şey açıyorum. Oyunda ses alabileyim diye arkadaşlar. Ondan dolayı da birazcık daha gür sesli konuşmam lazım. Yani rahatsız olmazsanız. Şu an benim kulağıma da tam geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle ses açma işleri var ya. Onlardan yapmak gerekiyor. Ben de ondan dolayı böyle biraz sesini açıyorum. Şimdi arkadaşlar Rozo yolumuzu tuttuk. Yargımızı dağıtıp School'a geçeceğiz diyecektim. Üçlü takım atladı. O şu takımı teker teker yakalarsak güzel olacak. Karşı tarafı atlayıp acaba şuradan nişancılık yapıp... Abi siz beni niye kovalıyorsunuz? <laughs> Neyse. Şuradan uçarak solumuza doğru gidelim. Abi biz ya gerçekten uçuyoruz. Bu nasıl bir iştir? Geri iki yüz metre kalanda şey yapıyoruz. Abi adamlar üç kişi ya. Biri loot yapsa diğeri gelecek. Ben diğerine tam nişan aldım mı bir tanesi adamda e, silah varsa ben tam onu öldürürken o adam da gidecek onu alacak. Yani sıkıntı. Bir saniye. Bunu öldürecektim zaten. Tamam, temiz aldık bunu. Aslında çok da temiz değil ya. Çok saçma bir yerde. Neden? Biraz sıkıntılı geçti. Ama son anda kurtulduk. Zaten tavayı kullanamıyorum. Çok saçma yerlere geldi ya. Evet, tam ölüyorduk, son anda kurtardık. Galiba o üç kişiden birini Abi orayı ben az önce dedim. Hiç gitme. Abi. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ben sana istiyorum. Yaptığı işe bak. Kamil. Kamil. Aferin. Abi arkadaşlar. Bu ne ya? Ben böyle pinge tüküreyim. Abi sırf pingten dolayı öldüğümü görüyorsunuz. Yani ben başka diyecek bir şey istemiyorum yani. Başka diyecek bir şey istemiyorum. Çok saçma ya. Neyse arkadaşlar, bir turda arena atacağım. Kapatacağım şu işi. Ama çok saçma ya. Ben ping ya. Böyle bir şey. Neyse arkadaşlar, burada I D'm, burada adım. Bana e, arkadaşlık isteği atıp oynamak isteyenler oynayabilir benimle. Arkadaşlık isteklerinizi bekliyorum. Şimdi bir turda arenamıza başlayalım. Ama o kadar saçma bir ölüş olmadı mı ya? Ya ben o kadar saçma bir ölüş görmedim. Bu arada arkadaşlar artık sesi kapatabiliriz. Arenada ses kasmak önemli değil. Abi benim zaten şu an geldiğini anlamıştım. Geldiği anda sıktım. Ama hiçbir şey olmadı yani. Çok saçma bir olay oldu. Çok da gıcık oldum. Neyse arkadaşlar. Katlanacağız, alışacağız, bir şeyler yapacağız artık. Ya ama çok saçma, bu ne ya? Arkadaşlar ben M yirmi dört oynayacağım. Size M yirmi dörtteki nasıl oynadığımı göstereceğim. Ondan sonra artık çok fazla ölürsem de kesinlikle M yirmi'den çıkar M dört Groza Groza bir şey girdim. Ben videoda izlerken göreceksiniz. Ama kolaya kaçıyordunuz dedim ya. Şimdi kolaya ben kaçıyorum. Dur ya. Abi zaten benim onu öldürme ihtimalim yok ki. Ben de elimde M yirmi dört A V M var. Ona değdirmek ne kadar zor ya. Saçma bir iş. Bak adamlarda M dört yüz falan var. Tarıyorlar, değmese bile canım gidiyor. Anlamadım ben böyle ya. Bir de bakın M dörtte nasıl yargı dağıtıyorum. M dörde geçilmiyor, bir saniye. Abi pingi görüyorsunuz yani.
Bir saniye. Gel. Adam çok ölmüyor ya. Bir de benim pingimden dolayı bazı mermiler ona vurmuyor ama. Onu aa. Abi ne oluyor? Ben hareket ettiğimin farkında değilim. Alo. Abi böyle bir şey olmaz ya. Ya çok saçma oluyor. Çok saçma. Abi adam ölmüyor. Bir de beni öldürmüş sayıyor. Sinirim bozuldu. Abi sen niye ölmüyorsun? Ölsene. Abi adama ölüyor, benim vurduğum ölmüyor ya. Benim böyle İnternetin diyecek bir söz bırakmıyor internet kasıtlısı ki. üç yüz seksen dört şuradan şuraya giderken merminin yavaşlığını görseniz. Öl artık, öl öl. Öl abi, öl öl. Öl. Abi o kadar pingim şuraya geçerken duvar arkası vurmuş gibi oluyor. Gıcık oldum ya. Bir de adama o kadar vuruyorum. Ha, on sekiz sağlığı kalmış, tamam tamam. Sıkıntı yok. Gıcık oldum abi, pinge bak. Ya adam giderken gitmemiş gözüküyor. Çıldıracağım. Başkasının pingi de diyorum. Benim pingim ya. Gıcık oldum. Abi adam yerde sürünürken gözükmüyor. Ben ilk başta durduğu yere sıkıyorum. Daha doğrusu sıkmıyorum. Şaşırıyorum. Adam beni o, o iki saniyede hard yapıyor. Çok saçma ya. Boşuna şey oluyor yani. Saçma işte. Ölsene artık. Öl öl. Allah'ım ya. beş yüz seksen sekiz ping acaba <laughs> Abi adamlar yürümüyor, yürümüyor. Ben buraya giderken şurada gidiyorum. Çok saçma ya.
Abi doksan iki sabit. Ben ona on mermi sıktım. doksan iki ölmesi lazım hatta. on mermi değil tabii ki de. üç mermi sıktım ama çok saçma yani. Adamın ölmesi gereken yerde ben ölüyorum. Anlamadım. Saçma işler bunlar diye video çekeceğim ya. Arkalama. Uuu, zaten öleceğim, arkalama. Pingim deli gibi zaten. Öleceğim, illa öleceğim. Abi dört kill aldığıma bakmayın. Normalde ben böyle oynamıyorum. Ping'den dolayı hareket ettiğim bile belli olmuyor. Yani beni orada zannediyor. Orada görüyorlar, sıkıyorlar. Tamam, şimdi öldüğümü kabul ediyorum. Böyle tabii ki de ölebilirim ama yani diğer on on veya beş kilimde yani ping'den dolayı çok ölüş yaşadım ya. Abi kilimden çok ölüşüm var ilk defa. Değil aslında, böyle ping kasmalarından daha kötü olanları da oldu. Hmm, ping. Her şeyi pinge sarıyorsun. Sen çok kötü oynuyorsun diyenler olabilir ama gerçekten ping abi. Ben normalde şu an on beş kill almam lazım. Ben kill çalma. Bağırıyorsun. Öldür sen beni. Ya. Ya hileye bak, onun öldürmesi gereken yerde bu öldürüyor ya. Bu ne ya? İnfazcı on dört kill almış. Bu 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 bu. Olmaz ki böyle yani. Çok saçma abi. Neyse arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Üfleyerek sizi yolluyorum biliyorum ama. Neyse arkadaşlar. Ya pinge bakar mısın? Şuna bile girmiyor. Ağlayacağım ya. Oyundan çıkartmışsın. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Öptüm. Bay bay.